Kara deliklerin kozmik gizemi, evrenin en karanlık sırrı, evrenin karanlık derinliklerine yolculuk, evrenin en gizemli ve büyüleyici yapıları, kara delikler. Sadece karanlıkta var oldukları düşünülen ama aslında evrenin temel taşlarından biri olan bu kozmik oluşumlar, bizim gerçeklik anlayışımızı zorlayan sırlar barındırıyor. Bölüm bir. Kara delikler nasıl oluşur? Yıldızlar, kütlelerine göre farklı kaderlere sahipler. Güneş gibi orta büyüklükte bir yıldız, sonunda beyaz cüceye dönüşürken, devasa yıldızlar, çekirdeklerinin kendi çekim gücüne dayanamayarak çökmesiyle kara deliklere dönüşür. Bölüm iki. Olay ufku ve tekillik. Kara deliğin en önemli özelliği, olay ufku, ışığın bile kaçamadığı sınır. Bu sınırın ötesinde zaman ve mekanın bildiğimiz tüm kuralları çöker. İşte burada tekillik saklıdır, sonsuz yoğunlukta bir nokta, fizik yasalarının çöküş noktası. Bölüm üç. Hawking radyasyonu ve kara deliklerin hayatı. Kara delikler sadece madde yutan aç canavarlar değildir. Stephen Hawking'in öngördüğü üzere kuantum etkileri sayesinde enerji yayarak uzun zaman içinde bu gizemli yapılar buharlaşabilir. Bölüm dört. Türlerine göre kara delikler. Yıldızsal kara delikler. Yıldızların ölümüyle oluşan kara delikler. Genellikle birkaç güneş kütlesinde. Örnekler gerçek gözlemlerle desteklenir. Her kara delik evrende farklı bir rol oynar. Yıldızsal kara delikler çevrelerindeki maddeleri yutarak evrenin dinamiklerini etkilerken, süper kütleli kara delikler galaksilerin oluşumunu ve evrimini şekillendirir. Bölüm beş. Kara delikleri nasıl gözlemliyoruz? Kara delikler doğrudan görünmezler. Ancak çevresindeki maddeyi yakalayan ışık ve radyasyon onların varlığını gösterir. Ayrıca iki bin on dokuzda Event Horizon teleskobunun çektiği ilk kara delik fotoğrafı, insanlığın üniversite noktalarına ulaşma çabasının simgesi oldu. Bölüm altı. Gelecekteki araştırmalar ve teoriler. Bilim insanları kara deliklerin sırlarını çözmek için kuantum fiziği ve genel göreliliği birleştirmeye çalışıyor. Gelecekte kara deliklerin içinde ne olduğu, bilgi paradoksu ve uzay zamanın gerçekten nasıl işlediği gibi sorulara cevap bulabiliriz. Kapanış. Kara deliklerin evrenimizdeki önemi, kara delikler, korkutucu olmanın ötesinde evrenin karmaşık yapısına ışık tutan kapılardır. Onları anlamak, bizim varoluşumuzu ve kainatın sırlarını çözme yolunda attığımız büyük bir adımdır.